Herkese merhaba arkadaşlar. Çarşamba bahisleriyle karşınızdayım değerli dostlar. Günün maçlarını vereceğim. UEFA Şampiyonlar Ligi, Almanya Bundesliga, yani karışık güzel bir maçlar var. Bugünün güzel karşılaşmaları olacak. Güzel değerlendirmeler olacak. Güzel yorumlarım olacak arkadaşlar. Can kulağıyla dinlemenizi rica ediyorum. Dünkü tüyom alanlar maçı maç sonucu olarak değerlendirmek isteyenler, daha doğrusu değerlendirenler kazandı. Atletico Madrid kazanır dedik arkadaşlar. 3 küsur orandan bak kazanabilir. Boşuna 0-2 şans vermedik. Yenilmez, kaybetmez. Ev sahibi güvenmiyorum Manchester United'da dedim. Deplasman kazanmış 1-0. Alanları tebrik ediyorum. Korner bahisimiz geldi. Ajax Benfica maçına 9.5 1.50'den. O da geldi. Alanları tebrik ediyorum. Dün itibariyle 3.20 1.60 oradan, yani 4 küsur yine bir oran kazandırdık. Dün yine şov yaptık. Bugün de güzel karşılaşmalar var. Bugün de güzel bir şova yapmaya çalışacağız. 8.30'daki şu maça bir bakalım. Mainz Dortmund karşılaşması arkadaşlar. Şimdi Dortmund ikinci sırada 53 puanda. Mainz 10. sırada 34 puanda. Rahat bir düşme hattı yok, bir şey yok. Yani öyle bir maç. Dortmund için ama puan önemli. 8 galibiyeti var. 3 beraberliği 1 mağlubiyeti var. Mainz'ın 24 atıp 7 yemiş. Hayret. Çok atıp az yiyen bir ekip Mainz. Dortmund'da 6 galibiyeti var. 2 beraber 4 mağlubiyeti var. 25 atıp 19 gol yemiş arkadaşlar. O kadar fazlasını yiyor. Genelde deplasmanlarda kısır bir maçları geçmiş. Augsburg'da berabere kalmış. Bu maçlara karşı 3-1 kazanmış. En son maçları sakat cezalar da hala Hummels, bunlar sakat. Haaland'ı göremiyorum. Haaland herhalde iyileşti büyük ihtimal. Burada bence deplasmanda zaten 6 galibiyeti var. 25 atıp 19 yemiş. Dortmund galibiyeti de alınabilir arkadaşlar ama riskli görüyorum. Oranlar çok Dortmund'a karşı oranı çok yüksek açmışlar. Bu maçta bir bok bir şeyler seziyorum yani. Olabilir bir şeyler arkadaşlar. Onun için ev sahibi de 1.5 üstü açmışlar. Saçmalığa bakın. Deplasmana 1.5 açmışlar. Yani deplasman 1.5 oynayabilirsin. Dortmund 2 gol atacağını düşünüyorum. Riske girip ayrı kuponlarınızda ya düşük miktarda ev sahibi 1.5'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça en mantıklısı budur. Var şeklinde budur arkadaşlar. Yani var almak istemeyenler oran düşük diye 2.5 gol üstüne de gidebilir. Bu şekilde bir tercih yürüttüm bu maça. Yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Açıkçası bu şekilde biteceğini düşünüyorum. 10.5 alt kornerde oynanabilir arkadaşlar ama 8.5 üst korner geleceğini düşünüyorum. 9 kornerde oynanabilir maça. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar bu maça. Bu şekilde oynanabilir.
İlk yarı bir gol tercihinde unutmayın. Oynayın, değerlendirin arkadaşlar. Fazla zaten en son maçlar 3-1 bitmiş. Mainz'in evinde genelde Dortmund kazanmış. Yani Dortmund galibiyeti de alınabilir arkadaşlar. Dortmund galibiyeti de deneyebilirsiniz. 1.70'te 75 oranı var ama benim için riskli arkadaşlar. Bu maça var derim geçerim. Alınabilecek en mantıklı dediğimizde korner bahisine gidebilir ya da 2.5 gol üstü tercihi de oynanabilir. Tercih karar sizin arkadaşlar. Ben sadece yorumladım. Yorumlamak istedim. Bu şekilde yorumladım arkadaşlar. 11'deki Juventus Villarreal karşılaşmasını arkadaşlar. Şimdi 1.84'te Juventus'a çıkmış burada. 0.285 ikisine de 3.25 oran çıkmış. Arkadaşlar 2.5 gol üstüne 1.92 oran çıkmış. Varına da arkadaşlar 1.73, yokuna da 1.69 oran çıkmış. Değerli dostlar. En son maçlardan 1-1 beraber bitti. İlk yarıda gol attı Juventus, 1-1 bitti. Kendi evinde yine ilk Juventus atabilir belki ev sahibi. Gol bulabilir arkadaşlar ilk yarıdan. Bu şekilde bir gol çıkabilir. Alınabilecek en mantıklı 1.5 üstü arkadaşlar, 2.5 alt şeklinde bahislerini alabilirsiniz. Bu maçta 2.5 alt olacağını düşünüyorum. Deplasman bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Deplasman bir gol atacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani 2.5 alt 0-1 gol olabilir arkadaşlar. Bu şekilde alınabilir. Değerli dostlar, 8.5 üst korner oynayabilirsiniz. Ben Villarreal'in kaybedeceğini düşünmüyorum. 0 geçti şans 1.36'dan değerlendirebilirsiniz. Sürpriz şekilde de bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sürpriz 0 şeklinde biteceğini düşünüyorum. 1-1 ya da belki deplasman yenerse de 0 bitmez. Sürprizle bunu oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Villarreal'in kazanacağını düşünüyorum. Yani 0 şeklinde de bitebilir. Juventus kendi evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. En mantıklısı 0-2 çifte şans. Handikaplı sonuçlu da alınabilir arkadaşlar. Bu şekilde de alınabilir. Maç sonucu 2 yani nasıl uygun gelirse arkadaşlar. Şimdi Lille Chelsea mücadelesi bu maçta da çok iyi. Şimdi 3.65, 2.95, 1.68 oran çıkmış. Yani burada da Chelsea'ye fazla çıkmış. En azından çıkacağı bir oran söyleyeyim size. 1.45 ile 1.55 arası bir oran çıkması lazım. Arkadaşlar bu oran çok şişirmeci bir oran. Daha da çok şişirecekler. En son maçlarda Chelsea'den kazanmış bir takıma karşı. Chelsea de çok formunda bir ekip. Ama Lille de Şampiyonlar Ligi'ne artık odaklanmış, şeye odaklanmış. Bir şeyler yapmaya çalışacak. Sakat ceza bir Sanchez sakat. Deplasmanda Hutchinson, Chiellini bunlar sakat arkadaşlar. Chilwell sakat. Yani Değerli dostlar, bu da 2.5 alt olacağını düşünüyorum. Yüksek açmışlar. Çok yüksek. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. Erkenden hızlı bir maç çıkabilir. Sürpriz şekilde ilk yarı bir tercihinde değerlendirebilirsiniz. Lille'den ilk yarı bir şeyi bekliyorum. Olabilir arkadaşlar. Bu maçta bu şekilde bir seyir çıkabilir. 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. 1.78 oranı var. 2-3 gol değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Var şeklinde yüksekten değerlendirebilirsiniz. 1.80'de oranı var. Bu şekilde bu maça alınabilir arkadaşlar. 2-3 gol arkadaşlar. Ev sahibi 0.5 üst şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. Lille'in kaybedeceğini düşünmüyorum. Maç boyunca da 1-0 çifte şans değerlendirebilirsiniz bu maça. 11'de başlıyor. Yani en son maçları zaten Chelsea herhalde kazanmış. 2-0. Burada da Lille gol atıp atması lazım. Yani kaybedeceğini düşünmüyorum kendi evinde. Bir şeyler yapacaktır artık. Ama Chelsea iyi takım. Dediğimiz üzere de maç sonucu da Chelsea'ye bir tık kayıyorum ama yani oranlar çok şişirmeci açmışlar. Olabilir arkadaşlar. Her şey dönebilir. 11 çeyrekteki Arsenal Liverpool İngiltere Premier Lig karşılaşması arkadaşlar. 1.66 yani hemen hemen aynı açmışlar. Bakın o Chelsea'nin oranıyla buranın oranı ama burası 3 küsürler orası arkadaşlar. Bakalım. Lille 3.65, bakın burada 3.35, 35 oran fark var. Sıfırlarda oynama var. Deplasman 1.68 1.66, MBS'lerde farklı bir şekilde açılmış. 1.58'e 1.94 yani burası bu maça mesela alınabilecek deplasman 1.5 gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. Liverpool'dan en az 2 gol beklenir. En son maçta 2-0 bitmiş. Açıkçası arkadaşlar bu maçta var şeklinde değerlendirebilirsiniz. İki takımdan da birer gol bekliyorum. Arsenal'da iyi, Liverpool'da iyi. Sıralamada çok iyi arkadaşlar. 4 yense 53 yapacak. Sırasını koruyacak. Manchester United arkadan kovalıyor. Liverpool yense 69 yapacak. Liderler arasında bir puan indirecek. Yani Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Zor bir karşılaşma olacak bence Liverpool açısından. Kazanmasını bilecektir arkadaşlar. Onun için bu maça yani deplasman galibiyeti de alabilirsiniz arkadaşlar. Bence kazanabilir arkadaşlar. Yüksek orandan da 200 şeklinde bahislerinize koyabilirsiniz. 2.30'da yüksek bir oranı var. Dediğim üzere var şeklinde bu maça değerlendirebilirsiniz. Arsenal'dan da bir gol beklenir değerli dostlar. Günün karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kombinleri göstereceğim değerli dostlar sizlere. Yaptığımız, ayarladığımız kombinler var şimdi. Değerli dostlar.
1-0 dediğimiz üzere Lille kaybetmez ve Villarreal kaybetmez diye düşünüyorum. 1.94'lük güzel bir kombin. Bunu bu şekilde ufaktan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Maç boyunca korner 8.5 8.5 ikisinde düşük kornerden değerlendirebilirsiniz. 1.85'ten bu da güzel bir kombin. Bu şekilde alabilirsiniz. İlk yarı gol bahisleri 1.38 1.38, ikisinde 1.38. İkisinde de birer gol olacağını düşünüyorum. Juventus Villarreal maçında hani ilk yarı Juventus olabilir. Lille maçında da o şekilde Lille alabilir diye düşünüyorum. Baskılı yani belki karambole marambole bir gol atabilirler. İlk yarı gol çıkabilir arkadaşlar. Bu şekilde. İlk yarı tercih arkadaşlar. Bu da 1-2 yani ilk yarı bir takım yenecek arkadaşlar. 1-2 tercih. 1.31 Lille Chelsea'de 1-2 arkadaşlar. İkisi de 1.32. İkisinden birisi de yani ilk yarı galip gelip bu şekilde biteceğini düşünüyorum. 1.73'lük bir tahmin arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk yarı gol bahisleri biraz riskli ama değerlendirebilirsiniz. Maç boyunca 9.5 üst korner 1.51 oranla Tottenham değerlendirebilirsiniz. İlk yarı korner bahisi 1.64 çok da güzel değerlendirebilirsiniz. Hızlı. Bunların maçlarında genellikle çok korner çıkıyor. Bu oranı kaybetmeyin. 1.64 geleceğine inandığım karşılaşma değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sürpriz 2.80'lik bir kombin yaptım. Tottenham galibiyeti 1.83 Arsenal Liverpool'da var şeklinde değerlendirebilirsiniz. 2.80'lik güzel bir kombin arkadaşlar. Günün çarşamba bahisleri bu şekilde arkadaşlar. Lütfen emeği saygı açısından videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese bol şans arkadaşlar.